Merhabalar sevgili dostlar. Echeveria suyonumla geldim. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce bu suyonlarımın kellesini almıştım. Ee, yara bölgeleri kuruyana dek e, dışarıda beklettim. Kuruduktan sonra da yaklaşık bir hafta on gün önce toprağa diktim. Bakın e, köklenmeleri de başladı. Biraz daha köklenmeleri artınca artık sulama yaparak büyümelerini izleyebiliriz. E, diğer kök kısımlar ne oldu? Kök kısımları da e, rafımın üstünde konumlandırdım. En üst rafımda. E, direkt güneş ışığına koymadım. Fakat e, aydınlık bir ortamda sakladım. Toprağı kurudukça sulamasına dikkat ettim. E, bakın bu şekilde gördüğümde çok mutlu oldum. Her taraftan e, suyon bebekleri geliyor ve e, bakın bir sürü suyonumuz olacak. Sizler de eğer bitkilerinizin çoğalmasını istiyorsanız, üretim yapmak istiyorsanız e, sukulentlerinizi, kaktüslerinizi ya da diğer bitkilerinizi keserek çoğaltabilirsiniz. Bakın bu şekilde her taraftan dolu dolu bebek vermişler.